Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese. Xbox Store'da indirimler her daim devam ediyor. Ve de başarı avı indirimi var. 9 Haziran'a kadar %65'lik bir indirime sahip. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin. Eğer ki ilk defa izliyorsan, keyif aldıysan da abone değilsen abone olursan tadını vermez. Eğer ki destekli olmak istersen katıl üyesi olarak da beklerim diyorum. Hızlı bir şekilde geçtik. Star Wars Outlaws var. %50'lik bir indirime girmiş, 1400 lira. Bu oyunu satın alma kısmında eğer ki kütüphaneye eklemeden önce bir şansın varsa Ubisoft Plus üzerinden dene derim. Eğer ki keyif aldıysan sonrasında kütüphanene ekle derim. Çok arafta kalan bir oyun. Onu da söylemek lazım. Şahsen ben oynayamadım. Onu da söyleyeyim. Hani oynanabilir tabii ki, çok kötü değil o kadar. Oynanabilir düzeyde ama bazı zaman sarmayınca da sarmıyor. Bu tamamen kişisel. Seni sarmayacak anlamında değil. O yüzden ilk önce bence üyelik sisteminden oyna derim. Ya da almadan önce, kütüphaneye eklemeden önce iyice araştır derim. Evet, sonrasına geçtik. Space Marine Gold Edition var. 1680 liraya kadar düşmüş. %40'lık bir indirime sahip. Bu oyunda benim merak ettiğim bir oyun. Aslında merak edip de keyif alabileceğim, yani nasıl söyleyeyim, Türkçe olması lazım altyazısı. Aslında merak ettiğim keyifli bir oyun. Ama tabii ki fiyat olarak hep yukarıda kaldığından dolayı ikinci plana atıyoruz. Evet, Mortal Kombat 11 Ultimate artık, yani şunu söylemek lazım. Bu Mortal Kombat Ultimate 11 hep bir indirimde. Fark ettiyseniz bütün DLC'si, içeriği, karakter eklentisi hepsi içerisinde. Ultimate sürümü 60 lira. Artık gerçekten kaçırma. Yani Xbox konsolum var. Kaç indirimdir giriyor. Eğer ki bununla da kaçırırsan sonrasında tabii ki zamlar gelecek. Bu fiyatları artık bulamayacağız bile. Onu da söylemek lazım. Kütüphanende değilse direkt ekle. Eğer ki kütüphanende standart versiyonu varsa, eklentilerin lazımsa o zaman içeriğine gir ve de eklentilerine, karakterlerine ekstra indirimi varsa o zaman indirimlerini değerlendir. Ya da hiç oyunu yoksa direkt bu sürümü al derim, 60 lira. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Assassin's Creed Mirage 360 liraya kadar düşmüş. Standart versiyonu Aliens oyunu var. 64 liraya kadar düşmüş. Vertigo var. Hikaye tabanlı keşif demişim. Gerçek kurgu ve arasında geçen güzel bir hikaye tabanlı bir oyun. Belli bir kaynağı var. Kitap uyarlaması sanırım. Psikolojik gerilim mevzusu da var. 172 liraya kadar düşüyor. Savaş uçağı simülasyonu istersen, savaş uçağı simülasyon oyunu istersen de keyifli bir oyun, 45 lira. Ufak çaplı bir hikaye. 11 Kasım 1916. Genç bir fotoğrafçı Avrupa'daki Batı cephesine katılmak için Kanada'dan ayrılıyor. Keyifli çerezlik bir oyun ararsan Bandai Namco'nun keyifli bir oyun, 20 liraya kadar düşmüş. Evet, nişancılık oyunlarından bir tanesi de benden daha iyi biliyorsunuz. Çok fazla şeyim yok, tecrübem yok. Ancak bu tarz oyunları isteyenler için de %50'lik bir indirime girmiş. Assassin's Creed Odyssey var. Gold Edition 160 lira. Origins var. Deluxe Edition var 101 lira. Deluxe sürümü var. Valhalla 193 lira. Valhalla standart oyun artı Ragnarok DLC'si 150 lira. Dostlar gerçekten bunlar fiyatlar zam gelmeden önceki belki de son şeyler olabilir. Yaz indirimi gelir ama zamdan sonra gelirse de en azından indirime girse bile bu rakamları göremeyebiliriz. O yüzden kütüphanende bunlar yoksa oynamak da istiyorsan kesinlikle al demiyorum. Çünkü senin cebindeki paraya ben karışamam. Ama şunu söylemem lazım. Merak ettiğim ve tarzın açık dünya, hikaye tabanlı rol yapma oyunlarıysa bu fiyatlarda tavsiye edebilirim. Ekle derim. Tabii ki karar senin. Atomic Heart var. İlk bakış atmıştım. 612 lira. Game Pass'e ilk eklendiği zaman ilk bakış atmıştık. Batman tabii ki Return to Arkham var. 17 lira. Gerçekten bu fiyatlar baya baya iyi. Back 4 Blood var. 100 lira. Avatar'ın oyunu var. Tabii ki Deluxe Edition 528 lira. Diğer Avatar var. Tabii ki bildiğimiz bu su bükücü <laughs> Avatar. O da 341 lira. Evet, yani çok keyifli bir indirim. Eski oyunlar da var. Xbox 360 oyunları da var. Tabii ki belli Code Vein var. Bakın bu da mesela güzel bir oyundur ama oynanış olarak da zorlayıcı bir oyundu diyebiliyorum. 29 liraya kadar düşmüş. Evet, bu indirim de güzel dostlar yani. Gerçekten simülasyon oyunları tarzı da var. Evet, Far Cry 6. Bu arada Gold Edition 200 liraya kadar düşmüş. For Honor var. Gold Edition 250 liraya kadar düşmüş. Diğerleri Flashback 2 var 400 lira. Bu oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Onu da söylemem lazım. Evet. Gerçekten şu an neleri görüyoruz? Tabii ki Gotham Knights görüyoruz. 119 lira 90 kuruş. 120 lira. Evet, yani DC karakterlerini seven biriysen, Batman serisinde oynadıysan kütüphanende olabilir. Şimdi 120 lirada bir oyun için bence gayet iyi bir rakam, onu da söylemek lazım. GreedFall var. Bu oyunu her zaman söylüyorum. Tabii ki kütüphanemde. Ama bu oyunu kütüphaneme eklemenin tek bir sebebi vardır. O da Witcher dünyasına eşdeğer bir evrende geçmesi. Witcher zaten oyunun yapımcılarının da söylediği şey var. Baz olarak Witcher evrenini örnek aldık demesi. O yüzden keyifli bir rol yapma oyunu, hikaye tabanlı. Bunu önerebilirim. 43 lira 75 kuruş. Tabii ki bunun sürümleri de var. Ekstra eklentileri de var. Bunları da araştırın. Evet, bir otel simülasyonu. Şimdi otel simülasyonu dediğin zaman da Neden bu fiyat oluyor? Ben de onu anlamış değilim. 747 liraya çıkıyor. Simülasyon oyunları niye bu kadar pahalı? Gris var. Yo. 78 değerlendirme var ve 5 yıldız. Chris kendi dünyasına kaybolmuş acı deneyimleriyle başa çıkmaya çalışan bir kızın hikayesi. Izdıraplı yolculuğu elbisesine teselli ediyor. Bu değerlendirilebilir. %80'lik bir indirime sahip. Gerçekten 61 liraya kadar da düşmüş 307 liradan. Burada nokta atışı yapacağımız tabii ki başta gördüğünüz Mortal Kombat 11 bu olabilir. Farklı oyunlar olabilir. Bunları değerlendirin. Ve Injustice 2, Adalet Birliği 2, DC karakterlerinin bu arada Legendary Edition, yani bütün karakterler, eklenti olan karakterler, full her şeyi dahil, Legendary Efsane Edition, yani Legendary Edition bu oyun bu arada bende de var. O yüzden Mortal Kombat 11 artı Injustice 2 bunlar değerlendirilebilir. Bu arada bir ilk oyunu tercih edersen 9 lira 60 kuruş. Bunların bu arada hikaye modu her iki oyunun da çok iyi. Birincisinde, ikincisinde hikaye modu da çok çok keyifli. Bunları değerlendirin. Hızlı bir şekilde geçtim. Dövüş oyunu sanırım bu. Çok da anlamasam da. Evet, bu oyunda sanırım şeydi, çevrim içi online bir şey vardı. Belli tarihsel döngü, gerçek bir döngüde rol yapma şeklinde. Bunun bir de online mevzusu vardı. Sanırım oydu. Evet, nişancılık oyunlarıyla da çok fazla aram yok. Onu da söylemem lazım. Bu oyunda 517 liraya kadar düşmüş. Kona var 6 lira şeklinde. Little Nightmares. Bak 1 ve 2. oyun. İlk oyun 74 lira. İkinci oyunda 148 liraya kadar düşmüş. Buradan gözüm üzerine çarpıyor. Shadows of War çarpıyor. Yüzüklerin Efendisi ile alakalı keyifli oyunlardan bir tanesidir. Game Pass üzerinden de oynayabilirsin. Aynı zamanda da 27 liraya kadar da düşmüş fiyat olarak da gayet iyi bir indirime sahip. Mortal Kombat X Large tabii ki 10. Tabii ki 10 ama bütün eklenti karakterleriyle birlikte ekstra ekstra. Bu arada bu indirim gerçekten iyi bir indirim. Onu söyleyeyim. Dövüş oyunları sevenler için gayet keyifli bir indirim. 31 liraya kadar da düşmüş. Motocross sevenler için güzel bir oyun. Hızlı bir şekilde geçtim. Tabii ki Mud Runner var. Mud Runner var. American Wheels Edition. Şimdi burada da şey vardı. Buna benzer bir iki oyun vardı. İşte yükleniyorsun, çamur, toprak, aracı gitmeye çalışıyorsun, götüremiyorsun bilmem ne. Bu gerçekçi ve zor bir oyun. Onu da söylemem lazım. Bir iki Game Pass'te vardı. Oynamaya çalışmıştım. Bu ya da başka bir oyun bilmiyorum. İsmini hatırlamıyorum ve oynayamadım. Bunun hastası çok. Onu söylemek lazım. Yüzde tabii ki 80'lik bir indirime göre 42 lira. MotoGP 2 var. Tabii burada da bir dövüş oyunu. Evet. Bunu da söylemek lazım. Hızlı bir şekilde geçtim. Tabii ki burada da ekstra bir drag şampiyonası oyunu var.
One Piece oyunu var. 36 liraya kadar gitmiş. 36 liraya kadar düşmüş One Piece. Bu diğer oyunların da var. Bunlarla ilgili de tabii ki bunun çizgi romanları, animeleri şeklinde hastası olan çok, onu da söylemek lazım. Eski oyunlardan bir tanesi daha. Bilgim yok ama değerlendirilebilme düzeyi olabilir. 14 lira. Pilot of Lana hikayesi çok güzel. Güzel bir platform oyunu. Game Pass'e geldiği zaman Game Pass üzerinden oynamıştım. Full şekilde de seriyi tamamladım. Merak edenler için de oynatma listesinden ulaşabilir. Bunu diyebilirim. 157 lira 95 kuruş. Evet, bu da Right, bu da var. Bunu da oynamıştım. Bu arada bu oyun ilk oyunu Türkçe. Bu arada Türkçe arayüze sahip. 70 liraya kadar düşmüş. Aslında motosiklet oyunu hiç oynamamış birinin nasıl bir oyunla başlasam dediği cevap bu. Bu oyunla başlayabilirsin. Metro serisi eklentisi var. Saints Row var. Tabii ki Excalibur, Souls Calibur var. Bu da dövüş oyunu. Eski bir dövüş oyunu. Tabii ki burada da belli bir iki karakter. Burada Geralt da var. Onu da söylemek lazım. Evet. Rise of Kong. Tabii ki burada da Kong'un yükselişi. King Kong. Tabii ki King Kong hastalarına gelsin. 800 liradan düşmüş 120 liraya. Ya bunun tarz oyunları merak etmiyor değilim. Ediyorum ama nasıl iyi çıkar? O yüzden indirim varken de değerlendirilebilir. Evet, bunlarda ekstra kapak çıkmamış ama videodan gördüğümüz gibi bu oyunları biliyoruz zaten. 58 liraya kadar düşmüş. Super Astro Cat diye geçiyor. 17 lira. Tabii ki Superliminal. Bu da bir puzzle ve bulmaca oyunuydu şeklinde. Tekken 7 var. 42 liraya kadar düşmüş. Tales of Arise var. 374 liraya kadar düşmüş. Bu oyunda bir açık dünya, bir rol yapma oyunu. Çizimleri ve renklendirmesi çok hoşuma gittiğinden dolayı da bu oyunu aslında bayağı bir listeme almıştım. Onu da söylemem lazım. Değerlendirilebilir. Kesinlikle değerlendirin, incelemelerine bakın. Evet, Borderlands var. Tabii ki bu da Detail serisiyle alakalı bir oyundu galiba. Yine bir interaktif bir oyun. 107 liraya kadar düşmüş. Chat var. Bu da belli bir, yani burada Türkçe bir oyun. 83 liraya kadar düşmüş. Belli bir adadasın, belli bir tarikat var, o su var, bilmem ne, meditasyon yapıyorsun. Bir şeyler oluyor. Ve de bir korku gerilim olayı da var. Buradan nasıl hayatta kalabilirsin ve de o tarz bir oyundu hatırladığım kadarıyla. The Crew Motorfest var. 435 liraya kadar düşmüş. İstersen direkt Xbox One versiyonu sanırım bu. Ya da bu çapraz platform paketi. Hem yeni nesil hem eski nesil. Little Hope var. İnteraktif bir oyun. Bunu da değerlendirebilirsin. Yine bir nişancılık oyunu. Gold Edition paketi ve Division 2. Bu tarz oyunları sevenler çok bunları değerlendirebilir.
The Walking Dead'in oyunu aslında bu oyun çok fazla sevilmemiş. Onu söylemek lazım. Alırken bayağı bir düşünün. Bununla ilgili bayağı eleştiri vardı. Bu da sevilen oyunlardan bir tanesi ama oynanış olarak da zor bir oyun diye biliyorum. Birinci oyunu da vardı. Oynanış olarak zor diye biliyorum ama değerlendirilebilir. Hızlı bir şekilde geçiyorum dostlar. Vampir var. İlk bakış yapmıştım bu oyuna. Keyifli bir oyun. Kesinlikle güzel bir hikaye bekleyenler için güzel bir vampir olarak oynuyorsun aslında. Bu arada yetenek ağacı, mekanikler, oynanış olarak da atmosfer olarak da gayet keyifli. Onu da söylemek lazım. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Yine bir tabii ki aksiyon macera oyunu var. 5 liraya kadar düşmüş. Dövüş oyunları var. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Tekken 7'nin sezon pesleri var. Vampir sezon pesi var. Evet, sezon pesler de var. Bu indirimde değerlendirilebilir. Bu arada bu video ile birlikte iki video yayınladım. Her ikisi 9 Haziran'a kadar. Bu iki indirimde değerlendirin. Bu arada indirimler her daim Xbox'ta devam ediyor. Bir indirim geçer. 15 günlük, 10 günlük, her neyse bir haftalık ya da 5 günlük daha başka indirim gelir. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Hızlı bir şekilde anlattım. Affedin. 9 Haziran'a kadar. Fark ettiyseniz Mortal Kombat 11 olsun, birkaç oyun olsun, gerçekten kaçırılmayacak güzel oyunlar var. Kütüphanende yoksa değerlendir. Kesinlikle al demiyorum çünkü bu bir tarz meselesi. Herkesin oyun tarzı farklı ama dövüş oyunu seviyorsan neden olmasın? Sağlıkla kal. Oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım.